Bak.
Kimdi o?
Kimse.
Merve. Ya kere üzülüyor mu ki?
Bunu bir K yapacağım. Hı. Aa, dokunmatikten oynamıyorum ya. iki iki. Aa, ulti çöp. Ha, bir vs bir. Gel kanka, o duvarı kıracak mısın? Bence alamam ya.
Beyler abimiz, abimiz büyümüş, kendini havalı sanıyor. Hani o duvarı kırırsan ben de seni kırarım abi. Bunu bil ki. Al. Al. Turu kaybetme ihtimalim yüzde bin.
O ki hep beraber üzüldü bir.
Kendi kendime konuşuyorum.
Ne?
Kendi kendime konuşuyorum.
Yok kendi kendine değil, biri konuşuyorsa.
Ya.
Tırnama çabem treni.
Lan.
Çanta hazır he?
Hı hı.
Ha? Kalem eleme takite.
Hazır.
İyi. Ay. Karşı tamam.
Sen sen büyüdüğünde bana mı ateş ediyorsun? Ay yazık. Sıçtık. Yüzde yüz. Lan mal. Git ya. Hı hı hı. Hedef şu koltuğu gebert. Bir ve iki alacağım. Bizim takımdaki mal yüzünden. İki aydır bunu bir K yapamıyor.
Bu arada tam iki bin yirmi dörtte başladım nasıl? bir, iki, dört, beş, altı, yedi ay falan oynamadım. Sonra geri başladım. Yoksa yüz elli bin kupaydım. Pişmanım. Bu çok güzel ya. <laughs> Sen say böyle. Malsı tostik. Uy baba piro is candy mandy. Yo örneği. Beyler ateş edin ya. Ne yapıyorsunuz? Edgar ölürsün sen. Bak ben ne dedim Edgar? Ah. Adamla Mendis kendi. Bak bir de Mendis'i yüz kupa lan yüz. İlk defa güzel oynadı bu bizim takımdaki Mendiler. Yoksa hepsi random falan. Lan lan lan. Otistik var ya. O da tik. Ben hala ulti dolduruyorum ya. Hem de böyle şey. Ah, o lan dedi. Lan ne oluyor? Ben sana ulti kasıyorum. Belli oyun, o, oynamanın zevki de böyle geldi işte bana usta. Aa! Ne? Lan gebereceğim lan.
Hayır hayır. Kanka sen geberme Penny. Penny sen geberme. Sen geberirsen zaten takım biter. on altı olurlar. Oo, Penny coştu. Penny coştu. Penny Allah belanı versin Penny. Penny Allah belanı. İyi gidiyoruz. Panik yapmayın ama. Bela okurdum. Bak mal. Mal. Ya bakın işte. <coughs> Gebereceğim ya, gebereceğim ya. Azıcık normal bir gireceğim. Sinirim bozuldu. Şu on kredimi alayım ya.
Brawn and beauty.
on altı değil. on altı P P P P P P L
Assault and buttery. I've got a short fuse. Dynamite!
Maşallah markada bir kapatmış. Ya da paşam sütüyü da yap.
Nice piece of work. Nice piece of work.
Come get it.
Neyse ben kaydı kapatayım.